Arkadaşlar merhaba. Bu videoda hafta yedi çalışmalarında yaptığımız uygulamaları sizlere sunmak istiyorum. Hafta yedi çalışmalarında bağlantı işlemini araçlardan yapmaya çalışmıştık. ArcToolbox içerisindeki araçlardan yaptık. Daha önce tablolardan da bir bağlantı yapmıştık hafta altıda. Fakat oradaki sıkıntımız e, bağlantı sayesinde ana grafik objeye, yani misal hafta altı çalışmasında bina ana grafik objeydi. Binanın hangi ada içerisinde, hangi mahalle içerisinde olduğunu bulmaya çalışmıştık. İlk önce imar adadan mahalle bağlantısını sağladık. Ada tabakası içerisine hangi mahallede olduğuna dair mahalle ad bağlantısı oluşturulmuştu. Onu da mahalle tabakasından almıştık. Sonrasında da bina ile oluşturduğumuz imar mahalle tabakasını arasında bağlantı sağladık. Bu sayede binanın hangi adada ve hangi mahallede olduğunu kaydını tutan sahalar eklenmiş oldu bina tabakasının içerisine. Tabii ki bunu farklı bir tabaka olarak kaydettik. Sıkıntımız birden fazla istemediğimiz sahalar burada oluştu. İkinci bir işlem, araçların içinden bağlantı sağlanacak. Burada bu istemediğimiz fazla sahaların oluşmasını engelleyeceğiz. Bir de bir basit de binanın adres bilgilerini eklemeye çalışacağız. Şimdi binanın adresinde ne lazım? Binanın içinde bulunduğu il, ilçe, mahalle, yol ve binanın kapı numarası. Bu bilgileri elde edebilirsek binanın adresini sağlamış oluruz. Tabakalarımı hafta altıda olduğu gibi sürükleyip buraya oluşturacağım. Önce neyi kontrol ediyorduk? Tabakamızın koordinat sistemine bakıyorduk. Türkiye Ulusal Referans Frame'i çatısı, üç derecelik U T M projeksiyonu T M. Buradan da bilgileri de buradan okuyarak devam edebiliriz. üç derecelik U T M projeksiyonu unutmayın. Transvers Mercator olarak ifade edilir. Gerek yazılımlarda gerekse kullandığımız e, sinyal alıcıların el ünitelerinde Transvers Mercator yazdığında bilin ki üç derecelik U T M projeksiyonunu bize anlatmaya çalışıyor. Dilim orta meridyenimiz otuz üç. E, çalışma yaptığımız alanın bulunduğu, ölçüm alanının bulunduğu koordinat sisteminin dilimi orta meridyeni. Ölçek katsayımız bir. Yani büyük ölçekli harita oluşturuyoruz. bir bölü bin, bir bölü iki bin, bir bölü beş bin ölçekli haritalar.
Hesaplama yüzeyimiz G R S seksen. Burada da G R S seksen hesaplama yüzeyine ait e, büyük yarıçap, küçük yarıçap. Tabi hatırlayalım, büyük yarıçap ölçülen, küçük yarıçap hesaplanan. O yüzden burada noktadan sonraki hane sayımızın olduğunu hatırlayalım. Ayrıyetten de ölçülen e, F değerimiz var. Buradaki F değerimiz kutuplar arası basıklıktı. Şimdi bu doğrulamayı yaptıktan sonra koordinat sistemine göre çatımızın koordinat sistemini de oluşturalım. Geldik tabakalarımızı tutacak olan çadırın, data frame'in koordinat sistemini koordinat sistem to T M otuz üç olarak seçtim. Sonrasında geldim, sürükledim. Dikkat edin, sürükleme yaptıktan sonra Table of Contents, buradaki tablo içerikleri penceresinde iki tane bizim e, görünümümüz vardı. Bir tanesi e, verilerin kayıtlı olduğu dizin, bir diğeri de buradaki görünüm önceliği veya çizim önceliğinin olduğu kısım. Bu çizim önceliğinin, görünüm önceliğinin olduğu kısımda görünüm sıralaması yapabiliriz. Sürükleyip sol tuşla tutup görünümlerini öncelik sırasını değiştirebiliriz. Amacımızı tekrar söyleyelim. Bina objesine hangi ada içerisinde olduğu, hangi mahalle içerisinde olduğunun bağlantısını sağlayacağız. Binanın hangi yol ile komşu olduğunu veya hangi yola cephesi olduğunu bulmaya çalışacağız. Bir, bir anlamda da binanın adresinde gerekli olan yol bilgisini de eklemeye çalışacağız. Çünkü burada dikkat ederseniz ön niteliklerine bakalım şimdi. Yol ad öz niteliği. Burada öz niteliklerini açtığımızda yollarımıza ait isimler de geldi. Yollarımızın bakın isimleri var. Acaba binalar hangi e, yoldan adres bilgisi alacak? Bunu belirleyeceğiz. Otomatik nasıl belirleyebiliriz? Otomatikten kastettiğimiz esasında ArcMap yazılımının araçlarını kullanarak binaların e, komşu oldukları, cephe oldukları yolları e, bağlantısını sağlayabileceğiz mi? Ona bakalım şimdi. İşlem yaparken ArcToolbox içerisindeki Analysis Tools içerisinde Overlay, bakın burada bağlantıyı e, benzer bir şekilde Spatial Join ile yapacağım. Daha önceki bağlantı işlemlerimizde e, Join'i kullanmıştık. Bu sefer Spatial Join. Spatial Join sayesinde istemediğim sahaların e, bağlantısını oluşmasını engelleyeceğim.
Spatial Join'e tıkladım. Bakın burada hedef objemiz. Hedef obje içte kalan olacak. Yani konumsal bir bağlantı sağlıyorsanız içte kalan objeyi e, hedef almanız lazım. Yani imar ada tabakam, daha önce biz misal imar ada tabakasını join dediğimizde o hedef oluyordu. Şu an misal kendimiz seçeceğiz. İmar ada tabakası burada e, hedef obje olacak. Örneğin mahalle tabakası bağlantı kuracağım e, tabaka. Ben burada isim vereyim. Örneğin bakın burada bu sefer e, feature class dediği hem feature class'ı kastediyor hem de e, shape dosyasını kastediyor. Ben burada geleceğim. Ada mahalle olarak isim vereyim. Şimdi ben örneğin istemediğim sahayı seçip buradan kaldırabiliyorum. Sahayı seçtim, çarpıya tıkladım. Bu sayede istemediğim sahaların bağlantısını önlemiş oldum. E, bağlantıyı nasıl yapacaksın diyor. Birebir bağlantı mı, bire çok bağlantı mı? Bağlantıyı birebir yapıyorum. Neden? Her imar adası e, tek bir mahallenin içinde, her bina tek bir adanın içinde olacaktır. Eğer birden fazla e, yani bir ada birden fazla mahallenin içinde ol, olsaydı ki öyle bir şey olamaz. O zaman one to many'yi seçerdim. Yani bire çok e, bağlantı seçeneği. Biz birebir bağlantıyı seçtik. OK'ye bastım. Bağlantım sağlandı. Spatial Join dedi. Ada mahalleyi şöyle aşağıya çekeyim görünümde. Kontrol edelim. Open Attribute Table dedim. Bakın burada e, yine bir join count oluşturdu. Ya bu bizim istediğimiz bir şey değil. E, fakat var. Her bir adanın hangi mahallede olduğuna dair bize bir bilgi verdi. Bir tane deneme yapalım. Örneğin bakın adamız seçildi. Şimdi mahalleleri de bir kategorize edelim. Semboloji, kategorize, mahalle adına göre. Mahallenin de adını e, en azından açalım burada. Sivas Mahallesi içerisindeki adayı gördük. Bir tane daha deneme yapalım. Örneğin Erzurum Mahallesi içerisinde Erzurum yazısı burada mahallemizi gördük. Mahalle e, adamızın e, etiketi bakalım denk geldi açılırsa evet yüz üç nolu ada.
Şimdi bizim dikkat etmemiz gereken bağlantı sağlandı. Ne yaptım? Ada tabakasının içerisine ada grafik objesi, özellikle ana grafik obje olacak şekilde, yani hedef target e, obje olacak şekilde mahalle tabakasındaki mahalle ad sahasının bağlantısını sağlamış oldum. Bu sayede adanın hangi mahallede olduğunu biliyorum. Aynı işlemi bina içinde yapalım. Bina, e, binanın özellik tablosunu da görelim. Bina no var. Bunun dışında bir e, saha yok. Spatial Join'e geldim. Hedef objem bina. Bağlantı kuracağım ada mahalle tabakası. Burada kaydını yapalım. Bina, ada, mahalle. Birebir bağlantı olacak. Örneğin istemediğim buradaki sahaları kaldırdım. Bir öncekinde bahsetmeyi unuttum. Eşleştirmeyi nasıl yapacağım dedi. Eşleştirmeyi çünkü burada direkt join dediğinizde içinde kalan, içinde kaldığı poligona göre yapıyordu. Burada intersect, kesişimden yararlanıyorum. Kesişim daha kolay bir işlem sağlıyor. Çünkü tamamen içinde kalmayabilir. Grafik objenin çiziminde hatalar olabilir. Kesişim sayesinde tamamen binanın içinde kaldığı ada, içinde kaldığı mahalle bilgilerini elde edeceğim. Yakınlık var, tamamen içinde kalması var, içinde kalması var, belirli bir mesafeyle içinde kalması var. Bakın burada mesafe değeri girebilirsiniz. Burada bir e, söyleyiverin adı buffer gibi bir özellik, yarıçap özelliği verebilirsiniz. Ben burada kesişimden yararlanacağım ki kesişim benim işlemimi kolaylaştıracak. OK'ye bastım. Şimdi bina ada mahallesinin e, özellik tablosunu açalım. Her bir binanın hangi ada ve hangi mahallede olduğunu bilgisini elde ettim. Temel grafik objem bina. Şimdi bir tane seçelim. Seçim aracını aldım, tıkladım. Şimdi buradaki diğer seçimleri kaldıralım. Sadece binayı seçtim. Seçime gelelim. Hangi ada içerisinde olduğu yüz on dört ve hangi mahalle içerisinde olduğu mahalle bilgimizde bakın şurada yazıyor. Kars. Şimdi ben bir sonraki işleme geçeyim. Bir sonraki işlemde de hangi yol içinde kaldığını bulacağım. Dikkat edin, ana grafik objem şu an bina. Bu bağlantı sayesinde içinde kaldığı Ada numarası içinde kaldığı mahalle ad bilgisini eklemiş oldum. Bağlantı sağlamış oldum. Bir nevi imar ada mahalleden mahalle, ada mahalleden adano e, sahalarının bağlantısını burada oluşturdum. Binaların hangi yola cephe olduğunu bağlantısını nasıl sağlayacağım? Yine esasında bağlantıyı yakınlık da sağlayabilirim. Misal nasıl buradaki join işleminde ne kadar yakın olduğuna dair bir bağlantılık bağlantı sağlayabiliriz. Buradaki işlemlere bakarsanız belirli bir mesafeyle bağlantı oluyor mu olmuyor mu ona bakabiliriz. Yakın ve içinde kalıyor. Bunu sağlayabiliriz. Completely within, tamamen içinde kalıyor mu? İçinde kalıyor mu? Veya yakın mı olduğuna dair bağlantı sağlanabilir. Ben farklı bir şey göstermek istiyorum size. Yolla bina arasındaki ilişkimiz baktığınızda bir yakınlık ilişkisi var. Ama onun dışında bağlantı sağlayabilmek için konumsal bir ilişki yok. Bu ilişkiyi sağlayabilmek için buffer işlemini kullanabilirim. Yani yollara buffer tampon bölge oluşturup o tampon bölgenin kesişiminde kalıyor mu kalmıyor mu ona bakabilirim. Örneğin yol ekseni genişliği kadar, yol genişliği kadar veya genişliğe eklenmiş bir değer var. Onun kadar bir buffer oluşturup genişlik artı ben yolda her bir yol için genişliğine beş metre ekledim. Başka bir şey yapmış değilim. beş metre daha ekledim tamamen içinde kalsın diye. Bu sayede örneğin yolların genişlikleri ve beş metre daha ekleyerek, örneğin bu sefer düz yapalım. Hangi sahaların eklenip eklenmeyeceğini seçelim. Ben burada sadece yol at sahasının kalmasını istiyorum buffer'da. Buffer'ımız oluştu. Hatta buffer'ımı daha böyle belirgin hale getirmek istiyorum. Bakın yol genişliğini beş metre daha ekleyerek binaların içinde kalmasını da sağladım. Bu sayede kesişimlerden yararlanıp hangi binanın hangi yola cephesi olduğunu bulabiliriz. Spatial Join'e geleceğim. Seçimimiz var mı? Seçim yok. Tamam. Burada bina ada mahalleyi seçtim. Yol eksenimi seçtim. Burada ismini verdim.
Şu tabakayı istemiyorum. Şu öz deliği istemiyorum. Bu öz deliği istemiyorum. İstemediklerimi sildim. Tamam. Bina numarası olacak, ada numarası olacak, mahalle adı olacak, yol adı olacak. Kesişimden yararlanarak binanın yol ad bilgisini de bağlantısını sağlamış olduk. Buffer'ımızı kapatalım. Şunu da kapatalım. Ada mahalle ve mahallemizi açabiliriz. Şimdi bakalım. Binamın hangi ada içerisinde, hangi mahallede olduğu, yol at sahasında yol tabakasından bağlantı kurarak sağlamış olduğum. Tabi bunu yaparken buffer yaptım ama e, Spatial Join'deki farklı işlemlerden de yararlanabilirdim. Bir denememizi yapalım. Örneğin bir tane bina seçelim. Şimdi bu binamı seçtim. Şimdi bir tane seçim var burada. Bakalım. Akhisar Caddesi'miş. Bakın ilişkili olduğu sokak. Tabii biz bunu değiştirebiliriz. Binanın birden fazla girişi olursa her girişten e, yola olan numarası verilebilir. Burada Akhisar Caddesi ile bağlantı sağlanmış. Örneğin bir tane daha seçelim. Bakın burada yüz onuncu sokaktan bir tane daha seçelim. Burada doksan dördüncü caddeden bir tane daha deneyelim. Burada Ege Caddesi'nden son bir tane deneyelim. Burada da yirmi beş Aralık Caddesi'nden bağlantı sağlanmış. Esas bağlantı konumuzun temeline geri dönelim. Buradaki amacımız şu: bir tabakaya saha bağlantısı sağlamaya çalışıyorum. Bağlantıdan kastettiğimiz başka bir tabakadaki var olan sahanın bağlantısı. Bunu yapmak için Spatial Join'den yararlandık. Konumsal bağlantı kurmuş olduk. Bu videoda kesişimlerden yararlanarak bağlantı kurmayı gösterdim ama bakın buradaki konumsal bağlantı kısmında birden fazla konumsal e, olarak objelerin birbirleriyle olan ilişkileri e, dikkate alınarak bağlantı sağlanabilir. Yol eksenden buffer yapmama gerek yoktu esasında. Ben ikinci bir uygulama göstermiş oldum. Burada direkt bağlantıyı buffer yapmadan da sağlayabilirsiniz. Ben burada intersect kesişimleri kullandım. Intersect çok genel bir araç, daha doğrusu çok genel bir e, konumsal bağlantı sağlıyor bize. Kesişim. Kesişimden yararlanarak binaların içinde kaldığı adalar, içinde kaldığı mahalleler ve cephesi olduğu yoldan bağlantı sağlandı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.